Bak kardeşim.
Ee, kardeşim demezsen o kadar samimi olmaya gerek yok.
He sen konuş anlat. He.
Hani rahat durun. Ederiniz belli. Kim olduğunuz belli. Hani uyarıyorum sadece bu seferlik.
Amına koyayım ya.
Bir daha böyle bir şey olursa belanızı sikerim.
Ben intikamını alırım, merak etme.
Bak sen şimdi ayıp ettin. Biz bu şehirde kimseye kendimizi abimizin yanında madara ettirmedik.
Ben rahat olun, intikamını alırım.
Senin gibilere de ettirmeyiz amına koyayım.
Aa, yapma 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 yapma.
Sen bir sakin olacak mısın?
Aman aman.
Hadi lan.
Tamam.
Yapma yapma yapmayın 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 Akif.
Sakin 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 sakin.
Sen, sen bir
Yerse gel lan.
Akif yapma Akif.
ellerini kaldırır mısın canım?
Yerse gel lan.
Yapma Akif yapma.
Sen bir ellerini kaldırır mısın?
Yapma.
Geri bas. Bak indir silahı.
Akif yapma Akif.
Bir diz çök.
Bak ben sana diyorum. Erkek sen gel.
Diz çök.
Bak erkek sen gel.
Diz çöker misin canım?
Biz kimsenin
Yapma Akif yapma, adamı dediğini yapsana oğlum.
Abi bir sus Geri bas.
Yapsana oğlum adamın dediğini, gerizekalı mısın sen?
Amına koyayım, öldürtecek bizi ya.
Bak ben sana diyorum o silah gel adam akıllı halledek aramızda mevzuyu kapatak. Bak o yediğin yumruğun daha fenasını yaparım sana.
Ya konu tek bir şekilde kapanacak.
Ay...
Ee, dükkan sahibi yaklaş bana.
Ya hayırdır amına koyayım.
Dükkan sahibi yaklaş bana.
Akif.
Buyurun.
Yarrak kafalı.
Abi dur gelme gelme abi dur gelme.
Bak bu son sözüm, tamam mı?
Evet.
Bu bir savaş başlangıcıdır.
Yo yo savaş falan yok, ben
Bu da benim ilk hakkım.
Yo yo.
özür dilerim. Amına koyayım, ne yapıyorsun ya?
Gidebiliriz.
Akif.
Akif.
Ay amına koyayım ya. Akif.
Akif oğlum. Akif lan ne yaptınız?
Akif.
Hay amına koyayım ya.
Akif.
Akif.
Akif kapma ben ben.
Akif öldü mü? Ananı sikeyim, adam öldü.
Akif.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yapacağınız işi sikim. Kadı adamın karısına ne derdiniz var sizin, adamımız ölüyor ya.
Abi Akif öldü.
Akif.
Hay ananı sikeyim ya. Nasıl bak.
Abi Akif vurdular abi.
Moralim bozuldu ananı.
Abi. Akif.
Abi ya hastaneye götürek abi, hastaneye.
Ne yapacağız kadın şimdi? Kaldırın kaldırın, hastaneye yürü. Kadı hastaneye yürü, bir baktırak kurban olayım.
Abi bizim başımıza Akif.
Kadı kaldırın bir hastaneye götüre kurban olayım, bir baktırak.
Akif yok bir şey bu.
Amınıza koyayım ya. Ben diyorum sataşmayın adamlara ya. Bu ne lan, niye kalkmıyor çar benim amına sokun. Bin bin.
Çabuk sür hastaya.
Bin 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 bin.
Sen ananı sikeyim.
Diğer çabuk bin, çabuk çabuk.
Gel gel bu arabaya gel.
Ya geri zekalı niye bizi dinlemedi bu ya?
Abi Akif.
Ya bu adama diyorum vuracaklar be kardeşim.
Abi
Rahat olun, intikamını alırız da yani moralim bozuyor ya.
Abi Akif ölse kanını ben nerede bırakmam. Bunların soyunu kuruturum borçlu
Bir, bir hastaneye gidelim baktırak bir ya.
abi Akif benim öz kardeşim. Akif'e bir şey olursa bu memleketi yakarım ben abi. Fazla da çok çok abi.
Sıkıldım amına koyayım. Moralim bozdu iki dakika çocuk ya. Navigasyondan şu haritadan işaretlesene de şeyi.
Akif oğlum dayan la. Bak geldik oğlum.
Akif'im bir şey yok canım benim, kurban oldum kardeşim, bir şey yok bebeğim, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Doktor bana ben.
Doktor bey! Ya o seslerinden amına koyayım. Doktor bey!
Efendim buyurun.
Arkadaşımız vuruldu.
Arkadaşlar acile getirin hemen, çabuk olun.
Amına koyayım ya. <laughs> Girme, girmeyin içeri, girmeyin, kalabalık etmeyin. Hastanenin etrafını gezin. Çok da ortada dolanmayın, bunların sıkacağı belli olmaz amına koyayım, mekanımıza sıkmışlar. Hay amına koyayım ya. Akif ölürse hepsini sikerim bu arada. Kedo!
Ya bana ben.
Arkadaşlar ameliyathaneye girmeyin lütfen.
Kedo! Tamam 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 kapıdayım. Çıkın dışarı, çıkın çıkın çıkın. Amına koyayım adam geldi mekanımızda sıktı gitti, beni deli etti şimdi.
Akif ölme oğlum.
Kıyacağım hepsine, hepsine kıyacağım. Hepsine kıyacağım. Ben sinirlerim bozuldu amına koyayım, hepsine kıyacağım.
Akif.
Hastanenin bakın, hastanenin etrafına gelen giden olursa kapıda biriniz dursun da söylesin bize lan.
Abbas.
Kapıda ben varım, sıkıntı yok.
Ne oldu Kaydo?
Neredesiniz tamam.
Aklıma arkadaşımın adı geldi. Abbas da o da ölmüştü. Aynı böyle. Aynı o mevzu oldu şu an.
Ölmüş mü lan?
Ölmüş.
Ne diyorsun? Aç kapıyı. Aç kapıyı!
Doktor ölüm raporu yazıyor.
Ölmüş gerçek. Ananı sikeyim.
Ölmüş abi.
Cenazeyi alak. Bari cenazeyi alak, adam gibi gömek.
Neredesiniz tamam.
Hastane tamam. Ölmüş. Kıyacağım hepsine ki. Rahat vermeyeceğim. Kıyacağım hepsine. Gerçekten rahat vermeyeceğim. Bak ciddi diyorum. Gittikleri her bölgede birine kıyacağım.
Yapacak bir şey yok. Bu arkadaşımızı morga bırakmak zorundayım.
Ya bize verin cenaze işlemlerini yapalım biz.
Lütfen. Tamamdır. Arkadaşın kimliğini bulamıyorum ben. Hani o zaman bana bir fiskosta ulaşsın o arkadaş.
İsmini ben söyleyeyim sana.
O
Akif Yanbasan.
Hastaneye gelen biri var.
Hastaneye kim geliyor?
Benim tamam.
Kardeşimize kıymışlar.
Vay.
Sen kimsin lan?
Furkan abi.
Furkan, Akif'e kıymışlar.
Akif'e mi kıymışlar?
Öldü Akif ya. Mekanda bir arbede çıktı, öldü adamım ya.
Allah Allah. Kim yapan bunları?
Bilmiyorum. Dün adamın karısına marısına bir şey etmişler ya.
Allah Allah.
Kapıda bekleyin. Kedi!
Efendim de.
Allah kardeşimizi gömer ya.
Kan yerde kalmayacak.
Onların amına koyacağım. Sen bekle.
Başım dönüyor ya.
Arkadaşlar. Ölenle ölünmez ama metin olun.
Akif.
Akif!
Arkadaşı kurtarılacak bir durum yok. Ne yazık ki.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Ee, aile büyüğünüzden birini alabilir miyim yanımda?
Kedo git, Kedo git, gel. Dayanamayacağım Kedo.
Ne oluyor lan burada?
Kapının önünde hazır bekleyin, hepsinin amına koyacağım.
Anlaşıldı, tamam.
İki araba bulun bize, hepsini sikeceğim.
Arabalar hazır, tamam.
Hay amına koyayım ya. Moralim bozuldu ya. Silah bulacağım, rahat olun. Morga indirdiler adamı ya. Adama diyoruz gider koyma diye, moralim bozuluyor. Adama diyorum ben gider koyma. Kardeşim gider koyma, gider koyma, gider koyma.
Ee, birazdan da ben size haber vereceğim.
Tamam.
Ee, cenazesini gömersiniz. Morgdaki arkadaşlara ben bir şey yapayım.
Tamamdır.
Hı hı.
Lütfen kapının önünde bekleyin ama kalabalıkta yapmayalım.
Tamam. Tamam, hastanenin önündeyiz.
Tamam.
Lütfen acınızı dışarı vurmayın arkadaşlar.
Kapıya çıkın, kapıya çıkın. Tamam, ee, biz halledeceğiz onu aile arasında.
Abi arabalar hazır.
Tamamdır.
Sağ ol.
Ee, Vincent, diğer koşullarda yardım Tamamdır, yardımcı olacağım burada.
Abi bağırsak ilacın var mı abi?
Bağırsak ilacı istiyordu amına. Arabalarda, arabalarda oturun ya. Hepsini, hepsine kıyacağım ama ben size söyleyeyim. Kedo ne yapacağız? Gel şöyle sen.
Cenazeden sonra direkt yapacağımız işlemi söyleyeceğim sana.
Sen gel.
Ağır silahları çekiyoruz.
Ağır silah, mar silah bilmiyorum. Hepsine kıyacağım.
Hepsini. Sinirim çok bozuldu benim ya.
Vallahi elim ayağım boşaldı bak, Kur'an çarpsın. Adama dedik ama uyardık bu oğlum. Ne güzel konuşup halledecektik yani ya. Böyle olmasına hiç gerek yoktu ama.
Abi ya. Annesi bize emanet etmişti onu ya.
Lan benim yanıma yedi yaşında geldi ya kendi.
Biz ne diyeceğiz şimdi?
Alıp adam ettim ya.
Nazife anneye.
Adanalı üç lira yapmış, kıyım yap intikamını al demiş, alacağım. Valla annesine ne diyeceğim bilmiyorum ama benim yanıma yedi yaşında geldi Akif. Yani onun benim üstünde emeği olduğu kadar benim de onun üstünde emeğim var. Benim kendi öz kardeşim gibi seviyorum. yedi yaşındayken aldım onu işe ben.
Gerçek moralim bozuldu.
Acaba şey mi yapsak?
Ne yapar?